Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayatıma yer etmiş inanmanın ve pes etmemenin ne kadar önemli olduğunu bizzat deneyimlediğim bir öğrencimin hikayesini paylaşmak istiyorum. dört yıl önce koçluğa ilk başladığım sene sınava iki ay kala çok yakın bir arkadaşım bana bir öğrenci getireceğini söyledi. Ve bu öğrencinin T Y T netleri altmış, A Y T'de de ciddi anlamda konu eksiklerinin olduğunu söyledi. Ve ben kendisine iki ayda bu süreci yönetemeyeceğimi, son iki ay kala öğrenciyi tanıyamadan ona yeteri derecede yardımcı olamayacağımı ve alamayacağımı belirttim. Kendisi de bana çok istekli olduğunu ve çok yakın bir zamanda ani bir şekilde babasını kaybettiği için bir aydır da yaklaşık ders çalışmadığını söyledi. Bu bilgiyi benimle paylaştıktan sonra ben de kendisine geri kalan süreçte daha iyi odaklanabilmesi ve motivasyonunu sağlaması için kabul ettim. Süreç zor bir süreç olacaktı. Öyle hissediyordum. Çünkü iki ayda kazanması çok zordu. Çünkü çok fazla konu eksiği vardı. Ve hedefi de bilgisayar mühendisliğiydi. Ve öğrenciyi tanımam zaten bir ayı alacaktı. Başladık sürece. Çok tatlı bir kızdı. Buradan da kendisine sevgilerimi iletiyorum. Sürece başladık. Programını hazırladığım zaman, yani böyle alttan alttan zaman geçtikçe konuşmalarımızda bu senede olamayabileceğini, mezuna kalabilmenin de çok kötü bir şey olmayacağını böyle alttan alttan söylemeye çalışıyorum. Ama her söylediğimde Sena beni direkt susturuyordu. Hayır hocam, ben elimden geleni yapacağım ve ben bu sene gideceğim. Hedefim derece yapmak değil, benim hedefim bilgisayar mühendisliğini kazanmak ve ben o mühendisliğe gideceğim. O kadar inançlı, o kadar hedefine bağlı ve o kadar motivasyonu yüksekti ki her gün Sena'yı gördüğümde hayretler içinde kalıyordum. Ve bu süreçte tabii ki inanmakla beraber de çok çalıştı. yedi günlük programı beş günde bitirdiği oluyordu. Ve beni arayıp tekrardan program yapmak için yer ve zaman belirliyorduk. Ve bu süreç böyle gitti. Şimdi A Y T konuları yetişti mi? A Y T konuları yetişmedi. Eksik konuyla sınava girdi. Sınavdan çıktığında da sınavının iyi olduğunu söyledi. Ve sonuçlar açıklandığında Sena Konya Bilgisayar Mühendisliğine kazandı. Ve şu an son sınıf öğrenci. Benim size burada anlatmak istediğim, bu tabii ki öğrencilerim arasında ilkidir. Ama bu sürece ilk başladığım yıl böyle bir öğrenciyle karşılaşıp azmin, kararlılığın ve çalışmanın ne kadar önemli olduğunu bana gösterdiği için Sena'ya ayrıca teşekkür ediyorum. Ama burada sizlerle paylaşmak istediğim nokta şu. Çoğunuzun eksik konusu olabilir. İntegral yetişmeyebilir. Atıyorum denge bitmemiştir. Biyolojide canlarda enerji dönüşümü bir türlü oturmuyordur.
Bunlara düşünmek yerine bitirdiğiniz konuları tamamen bitirip sınava odaklı bir şekilde girmeniz lazım. Yani integrali bitiren integrali sınavda full çekmiyor. Geçen seneyi hatırlıyorsunuz, trigonometride öyle zor bir soru vardı ki trigonometrisi çok iyi olanlar bile o trigonometri sorusunu yapamadı. Yani demek istediğim şu. Konularınızın bitip bitmemesi sizi strese koymasın. Netlerinizin düşük olması da sizi strese koymasın. Tabii ki kazanabileceğinize inanacaksınız. Tabii ki yapabileceğinize inanacaksınız. Ama bununla beraber de elinizden geleni yapıp çok çalışacaksınız. Daha çok soru çözüp daha çok deneme çözeceksiniz. İnanmanın gücü hep diyoruz ya, pozitiflik, evrene pozitif enerji göndermek, inanmanın gücüyle insan her şeyi başarıyor. Evet, bunlar doğru şeyler ama bir şeye gerçekten inanıyorsan eylem de göstermen lazım. Bizim eylemimiz ise ders çalışmak. Son ana kadar lütfen hedefinizden, inancınızdan ve çalışmanızdan vazgeçmeyin. Son maratondayız ve bu son maratonu çok hızlı koşmalısınız. Koşmaya var mısınız? Hadi bakalım.